Sizce akıllı şehir nedir? Bir şehri akıllı yapan şeyler nelerdir? Siz bu kavramı nasıl tanımlıyorsunuz?
Teşekkür ederim, merhabalar. Şimdi akıllı şehri tanımlamadan önce akıllı şehre nasıl geldiğimize kısaca bakmak gerekiyor. Bildiğimiz gibi dünya bir kentleşme trendinde. 1950'li yıllarda dünyada yaklaşık 0.7 milyar insan kentlerde yaşarken biz 2050 yılına ulaştığımızda 6 milyarın üzerinde insanın kentlerde yaşamasını bekliyoruz. Şimdi dolayısıyla giderek kentleşen bir yapıdayız. Aynı orana Türkiye açısından bakacak olursak 1920'lerin başında %25 olan kentsel nüfus bugün TÜİK'in yeni kavramsallaştırmasıyla birlikte yaklaşık %82.7. Şimdi dolayısıyla kent dediğimiz alanlar kalabalıklaşmaya başlıyor. Nüfus artmaya başlıyor. Nüfusun artması beraberinde çeşitli sorunları da getiriyor. İşte trafik gibi, ulaşım gibi, çevre, enerji, barınma, temiz içme suyuna erişim gibi birçok problemi getiriyor. Bu problemler artık geleneksel yöntemlerle aşılamayacağı üzerinde bir kanı var. Dolayısıyla akıllı şehir yaklaşımı aslında kentleri nasıl daha sürdürülebilir hale getirebilirizin bir yanıtı olarak karşımıza çıkıyor. Peki akıllı şehir nedir sorusunu cevaplandıracak olursak burada aslında iki tür bir yaklaşımdan bahsedebiliriz. Birincisi genellikle konuya teknoloji odaklı bakanlar var. Bilgi ve iletişim teknolojisi perspektifinden. Bir de insan boyutuyla bakanlar var. Ben her ikisinden de bahsediyor olacağım. Şimdi insan odaklı bakacak olursak akıllı şehir dediğimiz yapı aslında şu. Bilgi ve iletişim teknolojilerini kullanarak insan odaklı bir perspektifle katılımcılığı da öne çıkartan bir yaklaşım. Hem öğrenen hem de geliştiren şehirleri biz akıllı şehir olarak ifade edebiliriz. Teknoloji odaklı bakanlar ise bunu daha çok mühendis kökenliler bu şekilde bakıyor. Kentlerdeki tüm veri toplama araçlarını kullanarak verileri toplayan, topladıkları verileri depolayan, depoladıkları verileri işleyebilen, işledikleri verileri de anlamlı hale getirerek kent için anlamlı hale getiren ve bunun için politikalar üretebilen kentleri biz akıllı kentler olarak ifade edebiliyoruz.
Peki hocam, akıllı şehirler kavramı şehirlerin karşı karşıya olduğu sosyal ve çevresel sorunları çözme potansiyeline sahip mi? Yoksa hocam bu kavram daha çok bir pazarlama stratejisine mi dönüşüyor?
Aslında ikisi de doğru. Yani %100 reddedemeyeceğimiz iki bakış açısı. Şöyle ifade edebiliriz. Küresel ölçekte düşünecek olursak akıllı şehirler ekosistemi çok büyük bir pazar yaratmış durumda dünyada. 2010 Statista'nın yayınladığı verilere bakacak olursak 2019 verilerine göre 600 milyar doların üzerinde akıllı şehir ekosistemine yapılmış bir yatırım mevcut. Bu yatırımların 2026 yılı sonunda yaklaşık iki katına çıkması bekleniyor. Şimdi dolayısıyla pazarlama açısından bakacak olursak evet, akıllı şehirlerin mutlaka bir pazar boyutu var. Hem dünyada hem de Türkiye'de. Zaten yapılmış projelere baktığımızda da benzer projeleri görüyoruz. İşte bir kentte olan akıllı şehir sisteminin aynısının başka bir kentte olduğunu da görüyoruz. Bu bize aslında bir pazarlama stratejisini de gösteriyor. Diğer boyutta bakarsak akıllı şehirler evet kentlerin karşı karşıya kaldığı sorunları çözmek için bir araç, bir anahtar rolü görüyor. Neden? Çünkü artık bilgi ve iletişim çağındayız. Eski geleneksel yöntemlerle kentlerin karşı karşıya kalmış olduğu sorunları çözemiyoruz. Bunlar yeterli değil. Eskiden 100 bin, 200 bin, belki 500 bin nüfuslu kentler varken bugün İstanbul özelinde konuşacak olursak yaklaşık 20 milyona yakın bir şehirden bahsediyoruz. Tabii ki bu kentlerin sorunlarını çözerken bilgi ve iletişim teknolojilerinden yararlanmak, veriye dayalı politikalar üretmek, daha nesnel, daha objektif politikalar üretmek mümkün. Hangi açıdan baktığımızla alakalı bu soru? Pazarlama yönünden bakacak olursak evet, ama kentlere çözüm oluşturabilir mi? Kesinlikle evet. Tabii ki handikapları da var. Buna isterseniz ilerleyen sorularda tekrar gireriz.
Peki hocam, Türkiye'de akıllı şehir politikalarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizce bu uygulamalar yeterli mi ve hangi uygulamalar ve şehirler sizce öne çıkıyor?
Teşekkür ederim. Güzel bir yerden girdiniz. Türkiye için ben iyimser bir noktadayım. Genelde literatürdeki çalışmalara baktığımızda Türkiye'deki akıllı şehir uygulamalarının çok da eleştirildiğini görüyoruz. Fakat sahaya çıkıp yerel yönetimlerle konuştuğunuzda durumun çok da öyle olmadığını görebiliriz. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu bir akıllı şehir olgunluk endeksi var. Bu endekse baktığımızda Konya'nın başı çektiğini görüyoruz. Daha sonra Bursa, İstanbul gibi şehirler izliyor Konya'yı. Fakat dikkatinizi çekmek isterim. 4. sırada bir il belediyesi var. Kütahya. Şimdi dolayısıyla biz Türkiye'de hem büyükşehir belediyelerinin hem de il belediyelerinin akıllı şehirler konusunda yatırım yaptıklarını görüyoruz.
Nedir hocam bu olgunluk endeksi? Biraz bahsedebilir misiniz? Ne açıdan Konya birinci sırada yer alıyor?
Akıllı şehir endeksini şöyle ifade edebiliriz.
6 temel ölçüt ve 16 alt ölçütte Türkiye'deki tüm illeri sıralayan bir endeks. Güvenlikten sağlığa, fiziksel yapıdan temiz suya erişime kadar çok çeşitli bir skalası var. Bunu merak etmek isteyenler Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın web sitesinde detayları da mevcut. Türkiye'de nasıl uygulamalar var? Aslında biz akıllı şehir uygulamaları dediğimizde aklımıza genellikle ulaşımla ilgili, trafikle ilgili uygulamalar geliyor. Size ben daha akılda kalıcı spesifik uygulamalardan bahsedeyim. Her belediyeden birer uygulama söyleyeyim. Mesela Konya Büyükşehir Belediyesi'nin şöyle bir uygulaması var. Toplu taşıma araçlarının belirli hatlarına sensörler yerleştirmişler ve görme engelli vatandaşlar buradaki akıllı duraklara geldiklerinde otobüsler sesli olarak konuşuyor. İşte örnek veriyorum, M1 hattı işte şuradan şuraya hareket edecektir. Bakın, engelli vatandaşlar için tasarlanmış güzel bir akıllı şehir örneği. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu başka bir uygulama var. Onlar da toplu ulaşım araçlarına sensörler yerleştirmişler. Biliyorsunuz toplu taşıma araçları kentin tamamını gün içerisinde belirli periyotlarda geziyor. Ve kentin içerisindeki ana arterlerde ulaşımda herhangi bir aksaklık olduğunda bu sensörler genel merkeze bilgi veriyor. Dolayısıyla siz herhangi bir ekstra personel çalıştırmaksızın, herhangi bir ekstra araç çalıştırmaksızın kentin ana arterlerinden 7 gün 24 saat boyunca haberdar oluyorsunuz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu e-taksi uygulaması var yine. Başka uygulamalardan mesela Bursa'da İHA'larla kaçak yapıyla mücadele ediliyor. Yine başka bir ilginç akıllı şehir örneği. Son olarak da Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin sağlıkla ilgili bir acil panik butonu var. Bakın bize bu uygulamalar neyi gösteriyor? Sağlıktan ulaşıma, taksiden güvenliğe kadar birçok alanda biz fark edelim veya fark etmeyelim akıllı şehir uygulamalarını gündelik hayatımızda kullanıyoruz.
Hocam siz akıllı şehir uygulamalarının pozitif yönlerinden bahsettiniz. Acaba bu uygulamaların negatif bir yönü de var mıdır? Örneğin farklı sosyoekonomik gruplar arasındaki eşitsizlikleri azaltıyor mu yoksa derinleştirme riski mi taşıyor? Bu açıdan neler söyleyebilirsiniz? Hem bu soru özelinde hem de diğer farklı negatif unsurlardan bahsedebilir miyiz?
Teşekkür ederim. Tabii ki genellikle literatürdeki çalışmalar akıllı kentlerin olumlu yönlerine odaklanıyor hep. Ama bizim bildiğimiz çok sayıda dezavantajlı yönü de var. Nasıl uygulamaları kullandığınızla alakalı. Bunlardan bir tanesi akıllı şehir uygulamalarının gözetim toplumuna neden olabileceği.
Çünkü biliyorsunuz cebimizde taşıdığımız kredi kartından tutun da cep telefonumuzdaki uygulamalara, aplikasyonlara kadar her şey sınırsız sayıda veri üretiyor gün içerisinde. Bu veriler eğer yerel veya merkezi yönetimler tarafından bir gözetim toplumu oluşturulmak amacıyla kullanılacaksa olumsuz yönde etkisi var. Bu birinci olumsuz örneği. İkincisi, bazı mesleklerin ortadan kaybolma riski var. Yaşı yetenler hatırlayacaktır. İstanbul'da eskiden metro istasyonlarının girişinde kulübeler vardı. Bu kulübede sadece jeton satardı insanlar metroya binebilmek için. Bakın artık akıllı kent uygulamalarıyla birlikte böyle bir meslek grubu kalmadı. Yine eskiden tabii ki şu anda da var, radar cezası kesen çok sayıda emniyet mensubu vardı. Artık bunları kent bilgi sistemleri aracılığıyla veya EDS'ler aracılığıyla yerel yönetimler veya merkezi hükümet hiç insanı veya minimum insan çalıştırarak çok daha hızlı bir şekilde elde edebiliyor. Dolayısıyla belirli mesleklerin ortadan kalkacağını söyleyebiliriz. Ancak bunun olumlu bir yansıması da şöyle olabilir. Çeşitli açılardan nitelikli personel ihtiyacı da ortaya çıkıyor. Yazılım mühendisi, bu verileri analiz edebilecek sosyologlar gibi yeni meslek kolları da burada ortaya çıkabiliyor.
Hocam bu son cümlenize binaen ben de son olarak şöyle bir soru yöneltecektim size. Türkiye'de akıllı şehir uygulamalarının gelişmesi için sizce en kritik politika adımları neler olmalı?
Teşekkür ederim. Politika adımları aslında ulusal ve yerel düzeyde atılıyor. Türkiye'de ben politika anlamında ulusal düzeyde bir eksiklik olduğunu düşünmüyorum ama yerel düzeyde eksiklikler çok büyük. Şimdi biliyorsunuz ulusal akıllı şehir ulusal eylem planı ilan edildi. Aslında bu uygulama bir çatı niteliği taşıyor. Fakat bizim yerel yönetimlerden beklediğimiz kendi yerel yönetimlerinin ihtiyaçlarını göz önünde bulundurarak akıllı şehir yerel eylem planları açıklamaları, ilan etmeleri. Bu noktada Türkiye'de oldukça geri olduğumuzu düşünüyorum. Çünkü Türkiye'deki akıllı kent uygulamaları aslında biraz da kopyala yapıştır şekilde yapılıyor. Yani X belediyesinde ne varsa Y belediyesi de benzer bir uygulamayı tercih ediyor. Fakat biliyorsunuz Türkiye çok farklı coğrafi, çok farklı kentlerden oluşuyor. Farklı demografik, farklı fiziksel özellikteki kentlerden oluşuyor. Karadeniz bölgesindeki bir kent ile Güneydoğu Anadolu bölgesindeki bir kentin, Ege bölgesindeki bir kentle İç Anadolu bölgesindeki bir kentin ihtiyaçları aynı değil. Dolayısıyla akıllı kent uygulamalarının şehre özgü yapılması gerekiyor. Bu şehre özgüyü belirlemek için de öncelikle sizin yerel bazda akıllı şehir eylem planını gerçekleştirmeniz gerekiyor.
Bunun dışında küresel çapta bir pazar olduğundan bahsettik akıllı kentlerle ilgili. Bu pazara Türkiye yerel yönetimlerinin de dahil olabilmesi için kendi akıllı şehir uygulamalarımızı kendimizin üretmesi gerekiyor. Konya bu konuda çok güzel bir rol model. Ben 2022 yılında mülakatlarımı yaptığımda yaklaşık akıllı kent uygulamalarının %95'ini kendi mühendisleri aracılığıyla yapıyorlardı. Şimdi dolayısıyla yerel yönetimlerin kendi mühendislerini istihdam etmeleri, kendi yazılımlarını oluşturmaları, ancak buna bağlı olarak da kendi güvenliklerini sağlamaları gerekiyor. Biliyorsunuz çok fazla veri hırsızlığı, siber saldırıyla karşı karşıya kalabiliyor kentler. Bunların önlenebilmesi için Türkiye'deki yerel yönetimlerinde kişisel verileri sağlıklı bir şekilde depoluyor olabilmesi lazım. Onun dışında milyonlarca, belki milyarlarca sayıda veri üretiyoruz. Bu verilerin nasıl standart haline getirileceği, nasıl analiz edileceği ve kentlerle ilgili nasıl politikalar üretileceği ile ilgili de ilgili nitelikli personellerin istihdam edilmesi gerekiyor. Türkiye'de henüz belirli Konya, Kütahya, Bursa, İstanbul gibi baştaki büyükşehir belediyelerini istisna tutacak olursak kendi bilgi iletişim, kendi bilgisayar mühendisi veya kendi yazılım mühendislerini istihdam etme konusunda büyük bir eksiklik olduğunu görüyoruz. Onun dışında kent sakinlerine akıllı kent uygulamaları ile ilgili ciddi eğitimlerin verilmesi gerekiyor. Az önce de bahsetmiştik. Okur yazar oranı düşük olan illerde, bilgi iletişim teknolojilerini kullanma becerisi düşük olan illerde, sosyoekonomik durumu görece daha az olan mahallelerde akıllı kent uygulamalarının nasıl kullanılacağı, vatandaşların bu uygulamalarla yerel yönetimlerin aplikasyonlarına nasıl erişim sağlayabileceği ile ilgili ciddi eğitimlerin, farkındalık eğitimlerinin verilmesi gerekiyor. Biz burada sınırlı sayıda akıllı şehir uygulamalarını ele aldık yerel yönetimler perspektifinde. Akıllı şehirlerle ilgili benim hazırlamış olduğum bir yerel yönetimler politika notu var. İLKE Vakfı'nın web sitesinde yerel yönetimlerde akıllı şehir uygulamaları başlığıyla ilgili politika notuna ulaşabilir. Hem oradaki sayısal verilere hem de Türkiye ve dünya ile ilgili çeşitli önerilere oradan ulaşabilirsiniz.